Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Bunlar hikmet dolu kitabın, iyilik yapanlar için bir yol gösterme ve bir rahmet olarak indirilmiş olan ayetleridir. Onlar namazı kılarlar, zekatı verirler ve onlar ahiret gününe de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rableri tarafından doğru yola ulaştırılanlar ve kurtuluşa erecek olanlardır. İnsanlar içinde öylesi vardır ki, bilgisizce Allah yolundan saptırmak ve onu eğlence konusu yapmak için boş sözleri satın alırlar. İşte onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. Ayetlerimiz böyle birinin yanında okunduğunda, sanki onları işitmemiş, sanki kulaklarında bir ağırlık varmış gibi büyüklük taslayarak arkasını döner. Sen ona can yakıcı bir azabı haber ver. İnananlar ve iyi iş yapanlar için içlerinde sürekli olarak kalacakları nimet cennetleri vardır. Bu Allah'ın gerçek sözüdür. O çok güçlüdür, çok bilge olandır. O gökleri görebildiğiniz direkler olmaksızın yarattı. Yere de sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi ve orada her türlü canlıyı yaydı. Biz gökten su indirdik ve onunla yeryüzünde her türden güzel bitkiler yetiştirdik. İşte bunlar Allah'ın yarattıklarıdır. O halde siz onun dışındakilerin neler yarattığını bana gösterin. Hayır, zalimler apaçık bir sapıklık içindedirler. Andolsun ki biz Lokman'a Allah'a şükret diye bilgelik verdik. Kim şükredecek olursa ancak kendisi için şükretmiş olur. Kim de nankörlük edecek olursa bilsin ki Allah kendine yeterli olan çok övülendir. Bir zamanlar Lokman oğluna öğüt vererek, "Ey yavrucuğum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ortak koşmak çok büyük bir zulümdür" demişti. Biz insana annesine ve babasına iyi davranmasını emrettik. Çünkü annesi onu nice güçlüklere katlanarak taşımıştır. Sütten ayrılması da 2 yıl içinde olmuştur. Bu yüzden biz insana şunları bildirdik. Bana, annene ve babana şükret ve dönüşün bana olacağını unutma. Bununla birlikte annenle baban hakkında bir bilgin olmayan şeyi bana ortak koşman için seni zorlayacak olurlarsa onlara itaat etme. Ancak yaşadıkları sürece kendilerine iyi davran. Sen bana yönelen kimselerin yoluna uy. Sonunda dönüşünüz bana olacaktır. Ben de o zaman yapmış olduklarınızı size bildireceğim.
Lokman oğluna öğüt vererek